Efendim Çorum'da atık yağ deposunda facia yaşandı. Yağ tankına düşen 39 yaşındaki anneyle onu kurtarmak isteyen oğlu feci şekilde can verdi. Kan donduran olayla ilgili inceleme başlatıldı.
Oğlu çıktı dükkandan. 5-10 saniye koştu, sonra ambulans geldi zaten.
Koştu, çırpındı, yapamadı. Peş peşe aynı yağ tankına düşen anneyle evladının acı sonu yürekleri yaktı. Göreni duyanı kahreden olay Çorum'da yaşandı. 39 yaşındaki Hacer Kepçe, 12 yaşındaki oğluyla atık yağları topladıkları depoya gitmişti.
Oğlu çıktı dükkandan. 5-10 saniye koştu, sonra ambulans geldi zaten.
Nasıl olduysa dengesini kaybeden kadın tankın içine düştü. Koşup dışarı çıkan çocuk yardım eli uzatacak birilerini bulamayınca geri döndü.
Fazla gelen giden olmuyor. Kendileri gelip gidiyorlar sadece.
Çevredekiler ambulans çağırdı ama geldiklerinde çok geçti. Anne ile evladı aynı tankta hayatlarını kaybetmişti. İkisinin de cansız bedeni morga kaldırılırken olayla ilgili inceleme başlatıldı.